Herkese selam arkadaşlar. Merdo Vlog YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Yamaha'nın yeni teknolojik canavarı olan MT09 Y-AMT yani otomatik vitesle birlikteyiz. Arkadaşlar debriyaj yok ama vites var. Peki bu mantık nasıl çalışıyor? Hadi gelin bakalım. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi debriyaj sistemi yok. Bu motosiklet nasıl çalışıyor? Yine bir vites sistemimiz mevcut. Fakat şu şekilde. Sağda ve solda servo motorlar var arkadaşlar. Sağda bildiğiniz gibi bir debriyaj tasımız var. Burada debriyajı bir servo motor çekiyor. Sol tarafta da bir servo motor vites sistemini harekete geçiriyor. Yani yine bir şanzıman var, vites var, manuel bir vites var. Ama arkadaşlar bu otomatik bir şekilde çalışıyor. Sistem tamamen bunu kendi ayarlıyor. Peki güzel çalışıyor mu? Kısa bir deneyimim oldu. Şimdi zaten birlikte yola çıkacağız. Yolda daha fazla deneyimleyeceğiz birlikte. Kısa bir deneyimime göre gayet güzel bu arada ve çok çabuk alışıyorsunuz. Hani öyle korktuğum gibi olmadı. Ben bir Tracer 9 kullanıcısıyım. Manuel kullanıyorum. Evet, bloğa alışığım. CP3 blok sevdiğimiz bir blok zaten. Yamaha'nın senelerdir 900 cc sınıfında tüm motorlarında kullanmış olduğu bir blok. Biz buna alışığız. Tepkimeleri gayet güzel. Yerinde otomatik sistem çok güzel çalışıyor. Dur kalklarda, yokuş testlerinde vesaire ben birazcık test ettim. Dediğim gibi güzel çalışıyor. Hani korktuğum gibi olmadı ve alışmam da uzun sürmedi. Şimdi bu motorla ilgili zaten bir teste çıkacağız. Birlikte bir viraj yapacağız. Bir Sarıyer yollarını gezeceğiz. Aynı zamanda bir yokuş kalkış testi de yapacağız. Bakalım ne yapıyor, nasıl tepkiler veriyor, vites geçişleri. Ben bunların hepsini size dilim döndüğünce, elimden geldiğince aktarmaya çalışacağım. Öncelikle bu motoru bana test için verdiklerinden dolayı Yamaha Premium Motosiklet'e teşekkür ederim. Yamaha Premium Motosiklet'in de bağlantı linklerini aşağıya bırakacağım. Onlarla da motorla ilgili iletişime geçebilirsiniz. Motorla ilgili soracağınız sorulara da ben zaten size DM üzerinden veyahut da YouTube'daki yorumlardan cevap vereceğim arkadaşlar. Şimdi gelelim motora. Motorda neler var? Arkadaşlar Yamaha çok güzel geliştirmiş bu konuda kendini. Kütükler vesaire dolu dolu olmuş. Hani harbiden geliştirmişler adamlar. Önceki kütüklerle alakası yok. Burası tuş kaynıyor. Gerçekten bir sürü tuş var. Mesela geçelim şöyle bir sol kütükte neler var? Evet, sol kütüğümüze baktığımızda burada bir selektör, uzun tuşumuz, altta bir vites arttırma tuşumuz. Kütüğümüzün ön tarafında ise hız sabitlememiz. Hız sabitimizi arttırıp azaltabildiğimiz bir tuş. Menü içerisinde gezinebildiğimiz bir tuş. Birazdan menüye değineceğiz. Burada da yine menü fonksiyonları ile alakalı bir tuş. Burada sinyalde çok büyük değişiklikler söz konusu. Artık bir konfor sinyal eklenmiş. Bastığımızda 3 kez yanıp sönüp daha sonra kendini kapatıyor. Bu şekilde bastığımızda ise sabit bir şekilde yanıyor ve bastığımızda geri kapanıyor. Buraya baktığımızda kornamız ve altta da dörtlü düğmemiz yer alıyor. Burada artık bir anahtarsız çalıştırma sistemimiz var arkadaşlar.
Evet, sağ kütüğe baktığımızda da şu şekilde. Sağ kütükte ise burada bir mod tuşumuz yer alıyor. Üzerinde yine kill switch'imiz ve arkasında da otomatik ve manuel arasında geçiş yapabildiğimiz bir tuş burada yer alıyor. Şöyle yola çıkmadan size bir motorun sesini dinletmek istiyorum. Kontağımı açtım. Frene basmadan çalışmıyor. Şimdi bir sesini dinleyelim şu canavarın. Bir launch kontrol var. Onun nasıl kapandığını tam olarak bilemediğim için daha kapatmadım. Ama bir devir kısıtlıyor burada. Bu şekilde bir devir kısıtlaması var. Evet, yola çıkmadan önce bir de göstergeye bakalım arkadaşlar. Göstergenin içi bayağı dolu dolu. Aynı zamanda telefon falan da bağlanabiliyor. Bayağı da geniş bir göstergesi var. Zaten şimdi onun görüntülerini ekrana vereceğim. Baktığınızda bayağı güzel yapmışlar bu sefer göstergeyi. Motorun böyle bir görseli çıkıyor. Bayağı karakteristik bir yapısı var. Modları ayarlarken böyle teker resimleri vesaire bayağı bir coşturmuşlar göstergeyi. Hadi gelin bir de göstergeye bakalım. Arkadaşlar göstergemizi yine buradaki fonksiyon tuşlarıyla kontrol ediyoruz. Tuşa bastığımızda altta ayarlar sekmesi zaten. Application. Burada motorun müzik, telefona bağladığınızda müziklerinizi kontrol edebildiğiniz bir bölüm. Aynı zamanda yine navigasyon bölümü burada yer alıyor. Ve motorun temaları. Bu arada 4 tane farklı tema koymuşlar şöyle. Hava da birazcık aydınlık. Umarım görüntü güzel çıkıyordur. Şöyle 4 farklı temamız var. Ben burada aldığım temayı kullanıyorum. Burada motorumuzun bilgilerinin yer aldığı, yani şu aşağıdaki kontrolleri değiştirtebiliyor. Trip 1'imiz, Trip 2'miz, Trip F'imiz, Instant Fuel dediği, Average Fuel yani ortalama yakıtımız, kalan kilometremiz, soğutma suyu sıcaklığımız, havamızın sıcaklığı. Bugün çok güzel bir hava var. Bu da trip time dediği sıfırladığınızdan itibaren ne kadar yol yaptığınız. Şimdi arkadaşlar gösterge dediğimiz gibi dolu dolu. Bir de gelin mesela modlara bir göz atalım. Şöyle bir ayarlar sekmesine girelim. Burada bu triplerimizi vesairemizi resetleyebildiğimiz bir alanımız ve bilgi ekranımız yer alıyor. Burada aracın fonksiyonlarını görebiliyoruz. Tıkladığımızda Yamaha Racing Mode, Yamaha Racing Settings diyelim. Bakın arkadaşlar. Şimdi benim en sevdiğim kısım tam olarak burası. Gördünüz mü? Motorun bir burada görseli var ve siz bu seçenekler arasında geçiş yaptıkça o modun hangi anlama geldiği ve o modda ne yaptığını buradan görebiliyorsunuz. Bu benim bayağı hoşuma gitti. Buradan Sport, Tekrar girelim menüye. Street, Rain, Custom 1, Custom 2, D Plus ve D olarak modlar yer alıyor. Bu D Plus ve D modunu fazla müdahale edemiyorsunuz. Kısıtlı. Ama custom modlarınız arasında istediğiniz gibi geçiş yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda burada telefonunuzdan yapmış olduğunuz ayarlamaları aktarabildiğiniz bir alanı mevcut. Buradan çıktığımızda yine ekran ayarları. Bu arada parlaklığı kısık mı acaba? Evet, parlaklığı kısıkmış. <laughs> Ben bunu keşke birazcık açsaydım da öyle yapsaydık biz bu işi. Bakalım şöyle. Evet, bayağı fark ediyor. Artık parlaklığı açık. Umarım videoda güzel çıkmıştır. Boşuna çekmiş olmayalım. Göstergede dediğim gibi bu kadar. Şimdi arkadaşlar ben hemen hazırlanıyorum. Yola çıkıyorum. Yolda tekrar görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ben çıktım otobana. Şimdi MT9'la bir gazlayalım. Şöyle bir hissiyatını bir yaşayalım hep birlikte. Şöyle şu an manuel moddayım. Gaz kapatmadan mod değiştirmiyormuş. Sport'a aldım. Manuel moddayım. Vitesleri kendim atacağım. Abi bu ne? Bu ne? Bu ne? Böyle bir şey yok ya. Abi çok iyi. Of, bayağı güzel. Bayağı bayağı güzel. Hani şu vites geçişlerinde bir ses var. Bilmiyorum videoya ne kadar yansıyor. Vites değiştirirken motor yırtıyor kendini bildiğin. Hani felaket bir hissiyat ya. Aşırı keyifli. O vites değiştirmekle uğraşmıyorsun falan. Bu arada gerçekten alışması çok kolay arkadaşlar. Zaten şimdi kullanacağız. Trafiğe falan da gireceğiz gördüğünüz gibi. Hatta ben bilerek aralara falan da alayım şöyle. Şöyle otomatiğe aldım mesela. Drive modunda şu an. Arkadaşlar Drive'da biraz daha sakin vitesler atıyor. Mesela bakın şu anda 4. vitese geçti ve gaz tepkimelerinizi çok güzel ölçebiliyor. Hani şu şekilde mesela bak vites düşürecek şimdi, bekleyelim. Gaz kapattım, vites düşürdü. Mesela hızlı kalkacağım. Bak 2'de hala. Şimdi 3'e attı mesela. 4'e attı. Mesela biraz daha gaz açarak yaptım bu işlemi. Şimdi düşürmesini bekleyelim tekrardan. Hatta birazcık yavaşlayalım. Şöyle yavaşladım. Mesela 2'de. Mesela şimdi sakin bir gaz açtım. Bak tık diye 3'e attı mesela.
4'e aldı. Hani senin tepkilerini çok güzel ölçüyor. Sistem çok güzel çalışıyor. Tepkin neyse o da o şekilde sana yanıt veriyor. Hani hadi dur ben şurada kafama göre atayım. Bak tık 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 düşürdü. Şimdi şuradan bir de D Plus alalım. D Plus biraz daha yüksek devirlerde vites atımı sağlıyor. Böylelikle sizin biraz daha performanslı sürüş yapmanıza yardımcı oluyor. Ama Yamaha bu işi başarmış. Şeyi güzel, hani tam otomatik değil aslında. Yarı otomatik gibi bir şey. Yine debriyaj sistemi var. Yine motorda vites sistemi var. Sadece bunu sen atmıyorsun, sistem atıyor. Ve aralardan geçişleri falan da çok rahat he. Hani ben şey sanıyordum böyle en ufak bir gaza dokunacağım böyle fırlayacak. Of! Bu ses çok güzel ya. Abi şu sese bak, sese. Motor bildiğin yırtıyor kendini yani. O kadar gaza getiriyor ki bu ses insanı. Aşırı zevkli, çok eğlenceli bir motosiklet. Şöyle mesela 5'te gidiyorum. Şöyle bir gaz açtım. Hop 5'e çekti. Gaz kapattım. Ve alıp gidiyor yani. He. Bu arada şey değil öyle. Hantal kalmıyor. Hadi bir de teknik verilerden bahsedelim. Arkadaşlar motoru 119 beygir bir güce sahip. 93 Newton metrede torku var. Zaten CP3 blok aşina olduğumuz bir şey. Bu teknik verilere biliyoruz, hakimiz. Sele yüksekliği 825 milimetre. Yani 82,5 santim bir sele yüksekliğimiz var. Boy olarak gayet güzel. Türkiye şartlarında çoğu motosiklet sürücüsünün kullanabileceği. Hadi bir yırt kendini bakalım. Of! Aslanım benim be! Ulan ne giriyorsun sen ya? Bu ne kadar zevkli bir şey. Abi ne yapsam ya? Tracer'ı satıp otomatiğini mi alsam artık? Çok zevkli. Yamaha gerçekten bu işi yapmış. Hani gerçekten çok başarılı, gerçekten çok mutlu eden bir motosiklet. Baya baya iyi ya. Ama her şeyi geç bir kenara, ben şu vites geçişlerindeki yırtma sesi var ya, ona bayıldım. O beni tavladı. Şöyle bir downshift yapalım. 2'ye çektim. Sesi duyun diye vizörü açtım. Biraz rüzgar sesi gelebilir ama motorun sesini de duymanızı istiyorum. Ya atma vites, atma. Bir uzayacaktık. Niye izin vermiyorsun? Dur. 2'de kal he.
Of, çok zevkli. Ya bazen ama <laughs> yani şu ayak şöyle şuraya bir gitmiyor değil. Yalan yok. Bazen şöyle alışkanlıktan ayak şöyle bir gidiyor. Şöyle geçelim sağ tarafa. Mesela şimdi hemen kendimi atmam lazım. Açtım gazı, hop yürüdü. Sıkıntı yok. Hani kurtarıyor seni. O arada hantal kalmıyor. Bir de yoğun bir trafiğe girdim ilk teste aldığımda motoru. Abi şöyle solda bir boşluk yakaladım mesela. Soldan kaçayım dedim. En sağdaydım. İki araç geçip sola geçmem lazım. Hani ilk başta şu beni korkuttu. Hani gaza bastığımda da şimdi mesela ne yapıyoruz? Yarım debriyaj salıyoruz. Yavaş yavaş akıp gidiyoruz değil mi? İlk başta bir korkuttu. Hani gaza bastığımda birden tım olur mu şöyle bir kafa atar mı dedim. Abi yok. O kadar güzel ayarlamışlar ki. İşte bunun da artısı şu. Zaten üzerinde bir debriyaj var. Zaten bir vites sistemi tertibatı var. Bunların hepsi zaten motorda mevcut. Onun için bu seni yormuyor, üzmüyor. Sadece motorun yaptığı işlem şu. Senin yapmış olduğun şu ve şu hareketi, vites değiştirme hareketini motor sana kendisi sağlıyor. Abi çok başarılı buldum ben. Hani bak şimdi yalan yok. Şu şeyi hissediyorsun hani vites düşürdüğünü. Tak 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 vites düşürüyor. Bunu hissediyorsun. Ama bak vitesi de şu şekilde düşürüyor. Sana mesela ne yapıyoruz biz vites düşürürken? Ufaktan bir ara gaz verip de vites düşürüyoruz ki öne doğru bir yığılma yaşamayalım. Hani motor o kompresöre binmesin diye. Bu onu da yapıyor. Hani vites düşüşleri gerçekten başarılı. Zaten quick shifter mantığıyla çalışıyor muhtemelen. Vites arttırımları ve azaltımları. Sadece kalkışlarda sanırım debriyaj tertibatını kullanıyordur diye düşünüyorum. Tabii o biraz daha teknik bilgi. O kadar konuya hakim değilim. Of, şu ayağımın oraya gitmesine bir türlü alışamadım. Ayağım sürekli böyle bir vitese gidiyor. Şurada bir şey arıyorsun. Ya bir de şu şeyi isterdim ya. Şöyle arabaların arasından geçerken trafikte kendimi belli etmek için şuradan debriyajı sıkıp bir vın vın yapmayı. Ama maalesef bunda o vın vını yapamıyorsun arkadaşım. Bu direkt alıp gidiyor yani.
Şu pat pat olayı bitti mi ya acaba? Onu da bir merak ettim. Normalde böyle kompresöre binince CP3 bloklarda şöyle gaz kelebeğine ufaktan bir dokunuş yaptığınızda böyle alttan pıt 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 böyle egzozdan ufak ufak ses çıkartıyordu. Hoş bir ses oluyor. O bende bayağı bir el alışkanlığı oldu. Mesela bir deneyelim. Aha, var var, evet, hala devam ediyor. Otomatikte fazla modlara erişmenize izin vermiyor. Mesela manueldeyken diyor ki tamam, kısıtlama yok, istediğin gibi TCS'yi, LIF'i, SCS'yi hepsini diyor 1'e çekebilirsin. Power modu hepsini, güç modunu 1'e çek, sıkıntı yok, yapıştır git. Ama diyor otomatikte kısıtlama koyuyorum sana diyor. Bazı şeyler arasında geçiş yapabiliyorsun diyor. Bu sinyal sistemini de çok beğendim. Mesela dokundum. 3 kere yanıyor. Sert bastım sanırım. Evet. Ufak bir dokunuş lazım. Ufak bir dokunuş. 3 kere yandı, söndü. Aynı şekilde sol. Mesela 3 kere yandı, söndü. Bu ne tarz işimize yarar? Ufak dokundum. Sollamamı yaptım. Şöyle bir gaz açalım. Sağa dokundum. 3 sinyal geldim. Tekrar bastım. 3 sinyal. Şeridimi değiştirdim. Bu araçlarda epeydir olan bir özellik zaten. Konfor sinyal diye geçiyordu yanlış bilmiyorsam. Konfor sinyal olayını Yamaha buraya da entegre etmiş. Tabi biraz elimizin alışması buna zaman alır. Hadi düşür oğlum 2'ye. Düşmeyeceğim mi peki? Şey diyor zaten, benim gücüm var, hani 2'ye düşmeme ne gerek var? Sen gaza bas. Ben senin ihtiyacını karşılarım. Ya şeyi de merak ettim. Mesela yokuşta. Biz zaten şimdi Sarıyer'de mesela yokuşa çıkacağız. Nasıl tepki veriyor acaba? Onu da bir açıkçası merak ettim. Çok zevkli ya. Arkadaşlar alışmamız şöyle. Ben mesela ilk çıktım. Tık attım mesela 1'e. Şimdi gaza dokundum. Evet, tatlı bir kalkış yapıyor. Yani ufak ufak böyle agresif bir kalkış yapmadı. Şöyle bir trafiğe girdim çıktım. Baktım hani elim artık alışmaya başladı motora. Aferin oğlum. Bak çok güzel. Vites düşüşleri çok iyi. Ah, mesela şimdi hadi gelelim trafik. Bak çok tatlı ufaktan bir kalkış yaptı. Çok azıcık dokunuyorum gaza. Tatlı bir kalkış yapıyor.
Burası gayet güzel akıyordu ama yolu kapandı. Şöyle bir sağa geçelim mesela. Bak şimdi. Bunu bilerek yapacağım. Şöyle daha dar bir yere gireyim. Şimdi mesela benim oraya geçmem lazım değil mi? Arka frenle mesela bak. Bak manuelde nasıl ayarlıyorsam otomatikte de aynı şekilde bunu ayarlayabiliyorum. Yani gaz tepkimesini anladınız mı? Çok ufak. Dokunduğun anda hemen senin istemiş olduğun hissiyatı sana sağlıyor. Hadi bir ses dinleyelim arkadaşlar. Çok iyisin be. Şimdi geldik benim en merak ettiğim soruya ve en merak ettiğim yer. Şimdi bu yokuşun eğimi bayağı bir var yani hemen hemen sanırım %35, %40 mıdır artık o kadar mesafe bir birimlerle aram iyi değil. Şimdi durdum. Birinci viteste. Arka freni bıraktım. Kayıyor. Gaz ve arka freni senkronize bir şekilde bırakıyorum. Çok iyi. Peki daha sert yaparsak. Abi gayet kontrollü ve size şunu söyleyeyim. Mesela motosiklete yeni başlayanlar için söylüyorum. Şimdi debriyajı, gazı ve arka freni yokuşta ayarlamak zor olabilir. Bu esnada eğer böyle bir motora sahipseniz çok büyük bir rahatlık ya. Gerçekten çok büyük bir rahatlık. Hani bak ikinci vitese aldı mesela, hala yokuştayım. Ama kendisi mesela bunu ayarlıyor. Bak tak 1'e düşürdü. Mesela sert bir gaz açtım. Ellemedi vitesi. Yani gazlamak istediğini anlayıp ona göre bir tepki veriyor. Mesela biraz daha sakin. Hava ne kadar güzelmiş bugün ya. Bana çok güzel cevap veriyor, evet. Ben sevdim bu motoru ya. Önümde araç olmaması lazım benim abi. Ben bugün bu motoru test etmeye çıktım. Önümde araç olmaması lazım. Of. Neyse ben şunları bir sollayayım, devam edelim.
Şimdi seni bir manuele alayım bakayım. Street'e. Hemen Sport'a aldım. Neden mesela en son bıraktığım modda kalmıyor? O da mesela bir ilginç. Şimdi Sport'ta ya. Şimdi Drive'a aldım. Yani gaz kapatınca alıyor bu arada. Gaz açıkken en ufak bir açıklıkta bile izin vermiyor. Mesela şu an Drive'da. Gazı kapattım. Bastım. Bak Street'te geçti. Ben Sport'ta bıraktım ama. Abi o modda kalsana. Hop viraja gireceğim oğlum. Düşür vitesi. Ha, düşürmedi. Ben düşürebilirim. Ama yine de D'de. Naked motorla viraj yapmayı o kadar özlemişim ki epey zaman oldu. Hadi düşür bakayım biri. Şöyle bir ses duyalım. Of, işte bu sesi istiyordum. Bak ben vites düşürdüm, arkası atacak mı diye atma olmadı. Evet arkadaşlar, gelelim videonun kapanış kısmına. Bu motosiklet kimlere hitap ediyor? Diyorsan ki ben yenilikçiyim. Şöyle modernliğe ayak uydurmak istiyorum. Bu motosiklet tam sana göre. Otomatik vites üzmüyor. Zaten videoda da izledik hep birlikte. Vitesler güzel geçiyor. Ara hızlanmaları gayet yeterli. Trafikte en ufak bir gaz tepkimene karşılık verip de senin tam olarak ne istediğini öne sürüyor. Yani sen ne istiyorsan bu motosiklet ona cevap veriyor. Senin isteğin dışı bir hareket yapmıyor farkındaysanız. Hani bundan ben de korktum ilk başta. Dürüst olmak gerekirse. En ufak bir gaz tepkimesi acaba fırlatıp gider mi diye. Abi öyle bir şey yok. Yani trafikte Çok zorlu yerlerden de geçtik. Siz de gördünüz zaten. Çok dar aralara da girdik. Hatta ben U manevrası falan da yaptım. Bu kapanış <laughs> videosunu yapmadan önce bir aşağıdan döndüm. Orada da gayet güzel ileri geri aldım motoru. Hiçbir sıkıntı yok. Tepkileri gayet yeterli. Diyorsan ki abi ben debriyaj istiyorum. Elimin altında, ayağımın altında da bir vites istiyorum. Ben o vitesi pat pat düşürüp böyle debriyaj çekip gara gaz vereceğim, teker yapacağım vesaire diyorsan abi klasik MT9 alacaksın sen. Senin motorun o. Ama ben yenilikçiyim diyorsan bu. Yamaha sence yapmış mı? Bunu yorumlarda belirtin arkadaşlar. Siz de bu motorun beğendiğiniz, beğenmediğiniz yanlarını yazın. Siz de açıkça fikrinizi belirtin. Bana soracağınız tüm sorulara ben dikkatli bir şekilde cevap vermeye çalışıyorum. Aynı zamanda bana Merdo VLOG Instagram adresim üzerinden de ulaşabilirsiniz. Peki sen bu motor hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda buluşalım. Görüşürüz.